Hayırlı akşamlar. <clears throat> Değerli izleyenler, anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bugünkü başlığımız eşi benzeri olmayan ülke Türkiye. Şimdi uluslararası bazı kur analiz firmaları Türk lirasını analiz etmeyi bırakmıştı. Türk lirasının artık analiz edilemez olduğunu söylemişti. İşte kısa bir süre içerisinde doların 8 liradan 18 lira 40 kuruşa çıktığını gördük. Ve işte bu Türkiye'nin politika faizlerini düşürmesi ve politika faizlerinin düşürme işleminin nerede duracağının belli olmamasıyla gerçekleştirildi. Dolayısıyla fiyatlarda çılgın bir istikrarsızlık baş gösterdi. Üreticiler, satıcılar dolar kurunun nerede duracağını bilemedikleri için ve bu arada tabii dolar kuruna bağlı olarak elektrik, akaryakıt, efendime söyleyeyim gibi üretim maliyetini artıran unsurlarda da zamlar olunca <clears throat> maliyet yükseldi. Ve daha bu zamların nereye kadar devam edeceği, maliyetin nereye kadar yükseleceği, doğru fiyatın ne olacağı bilinemediği için fiyatlarda çok ciddi düzeyde bir dengesizlik baş göstermeye başladı. Bu arada tabii yükselen enflasyon karşısında önce asgari ücrete hatırı sayılır oranda bir zam yapıldı. Tabii bunun benzeri işte o kadar olmasa da memurlara ve emeklilere yapılması gündemde. Ve bu politikayla işte ithalatın azaltılacağı, ihracatın artırılacağı söylenmişti. Ve piyasa bu <clears throat> faiz düşürme işleminin nerede duracağına ilişkin sinyal bekliyor. Peki ne oldu? Bir günde kur faizi diyebileceğimiz, yani kur garantili mevduat enstrümanı piyasaya sürülerek dolar 18 lira 40 kuruştan 11 lira 10 kuruşu görecek şekilde geriledi.
Bu arada <clears throat> eğer birileri 18 lira 40 kuruştan satıp 11 lira 10 kuruştan aldıysa dolar bazında %60'a yakın kar etti. Şimdi değerli izleyenler, en son yaptığım yayında bir müddet beklemek gerektiğini <clears throat> en az 24 saat ki o bile yeterli değil ama bir fikir verir demiştim ben. Üstünden 2 gün geçti. Biz doların önce 12,5, 13.10 bandına geldiğini gördük. Bugün artık 12,5 destek seviyesinin 12.30'lara indiğini görüyoruz. Yani aşağı doğru bir sürüklenme var. Şimdi bunun getirisine götürüsüne onu bir bakalım. Bunun getirisi fiyatlardaki istikrarsızlık artık sona erer diye düşünüyorum. Neden? Çünkü artık doların 18 lira 40 kuruşu görmeyeceği, hatta 14 lirayı bile görmesinin zor olduğu bir sürece giriyoruz. Yani artık kurun neleri görmeyeceği belli. Dolayısıyla üreticiler, satıcılar buna göre fiyatlandıracaklar. Önceki fiyatları hemen aşağı çekmeseler de tüketimin azalması, talebin azalmasıyla birlikte bu fiyatlar tabii ürünler satılmayınca yavaş yavaş aşağı inecektir. Bu arada tabii ne olur ne olmaz diye birçok vatandaşın da bir takım temel ihtiyaç malzemelerini lüzumundan fazla almasının da bu fiyatların aşağı düşmesinde bir miktar rolü olacaktır. Şimdi bu dolar yani döviz garantili mevduatın detayları açıklandıkça hani bu kura bir yön verir. Bu detaylar içerisinde eğer kuru olumsuz etkileyen faktörler olursa hani hükümet bunu günceller mi, güncellemez mi? Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Bunun 3 aydan başlaması 3, 6, 9, 12 ay denmesinin handikapı şu. Yani Türkiye'de Türk halkı 45 güncüdür. Yani 1,5 aylıkçı. En sevdiği vadeli mevduat budur. Dolayısıyla ciddi düzeyde yani %40'ın belki üzerinde 3 ayın altında tutulan mevduatlar. Tabii bunun bir miktarı artık 3 aya kayar. Bu oran bir miktar düşer.
Dolayısıyla bunun altında kalanlara bir seçenek sunulmadığı için bunların yine döviz ve altına yönlenmesi durumu söz konusu. Bunun eksik olan tarafı bu. Bu arada şimdi yurt dışındaki yatırımcı gözüyle bakalım. Finans yatırımcısı gözüyle bakarsak, yani buraya bu döviz garantili mevduatın değerli izleyenler kur üzerinde baskı oluşturacağı bir gerçek. Yani daha önce bu politika izlenmiş ve hatta kurun aşırı derecede düşmesinden şikayet edilecek boyutlara gelinmiş. Tabii bunu bilen yatırımcı açısından baktığımız zaman, yani yurt dışından ben dövizimi getiririm. Zaten hani gelişmiş ülkelerde faiz çok düşük. Dolayısıyla buraya faize yatırdığımda eğer gereken baskı oluşur ise vadeli mevduattan güzel kazanırım der yatırımcı. İşte dolarını getirir, TL'ye çevirir. Dışarıdan gelen bu dolarların TL'ye çevrilmesi de döviz üzerinde bir baskı oluşturacaktır. Dolayısıyla eğer kur artmaz ise o zaman dışarıdan gelen yatırımcı ciddi düzeyde para kazanır. Dolayısıyla bu da yurt dışından döviz girdisi, yani geçici olarak kalıcı olmasa da finansal döviz getirisi sağlar. Dolayısıyla bu kuru baskılar. Ama öte yandan şimdi geldiği seviye, yani 12 lira bandı, kurda nereden başlamıştı? İşte 8 liradan başlamıştı. 8 küsur liradan. Kurda %50 artış gündeme geldi. Şimdi asgari ücretliye baktığımız zaman orada da %50'ye yakın bir artış var. Emekli ve memurlarda da bu artış olursa, yani kurun bir miktar daha ben hani aşağı gideceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ithalatın eksilmesi ve ihracatın artması, yani Türkiye'nin döviz açığının kapanmasına yönelik politikadan vazgeçilmiş oldu. Dolayısıyla yine 50 milyarlık cari açık devam edecek ve bu da kuru yükseltici bir politika olacak. Şimdi burada hangisi galip gelecek? Bu politikanın istikrarlı bir şekilde devam etmesi ona bağlı. Cari açığın oluşturacağı baskı bu döviz vadeli mevduatın üstünde olursa kur tekrar yukarı gitmeye başlar. Kur yukarı gitmeye başladığında bu çok riskli. Bu sefer bütçe açığı ortaya çıkar.
Bu da sürdürülemez. Belli bir süre sonra bu politikadan vazgeçilir. Ama tabii zaman kazandı mı kazandı. Fiyat istikrarsızlığı belli bir süre ortadan kalktı mı kalktı. Bu arada maaşlarına zam alan asgari ücretli ve alacak olan emekli ve memurlar, efendime söyleyeyim, bu işten belli bir süreliğine karlı çıkacak. Yani böyle biz hareketlerin eşini benzerini başka ülkelerde görmüyoruz. Yani <clears throat> işte bir Venezuela rayından çıktı. Orada anormal hareketler var. Ama rayından çıkan ülkelerde görülen klasik hareketler bunlar. Hani işte doların bir günde %30'un üzerinde hani düşmesi, efendime söyleyeyim işte 2-3 aylık bir süre içerisinde yaklaşık olarak %125'in üzerinde çıkması gibi hareketler yok. Hani çıkar. İşte diyelim Venezuela gibi ülkelerde istikrarlı bir şekilde paraları dolara karşı değer kaybediyor. Ama Türkiye'de bu üçüncü oluyor. Yani anormal düzeyde artıştan sonra anormal düzeyde düşüş. İşte birincisi papaz krizindeydi. İkincisi işte Berat Albayrak'ın bakan olduğu dönemin akabinde gerçekleşti. Üçüncüsü de şimdi. Yani çok ciddi düzeyde düşüş. Bu tabi aynı zamanda artık şu anda dolar kuru belli bir yüksekliğe geldiğinde ciddi de bir satış baskısı oluştu psikolojik olarak. Yani bugün dolar işte 14 liraya, 15 liraya her gördüğü rakamda doları daha önceden yüksekten alan insanlar zararını azaltmak için satacağı bir psikolojik altyapı oluşturuldu. Yani sözün özü değerli izleyenler, ortalama işte diyelim 9 ay, bir sene hani artık dövizde ve altında, gümüşte bunlar hani dolarla fiyatlandığı için dolar üzerinde de şu anda ciddi bir baskı olduğundan dolayı ortalama bir sene diyelim ciddi bir artış söz konusu olmayacak görünüyor. Dolayısıyla bu işte bizim ithalatı düşürme, ihracatı efendim artırma politikası da şimdilik kalktı. Ama işçi, memur, emekli bu işten en azından bu sene yani 2022 yılı içerisinde efendime söyleyeyim karlı çıktı.
Bu artışlarda hani artık fiyat istikrarı muhtemelen sağlanacağı için bu maaş artışlarına karlı çıkıldı. Dolayısıyla hani toparlarsak Türkiye'de dolarda ve dolarla fiyatlanan altın ve gümüşte hani bir sene ciddi düzeyde artış beklemiyoruz. Şimdi altın ve gümüş üzerinde uluslararası olarak önümüzdeki yıl Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın işte faiz artıracağını söylemesinin baskısı var. Bu tip enflasyon, faiz artışı gibi unsurlar önce fiyatların düşmesine, daha sonra çıkmasına sebep olur. Yani bu önümüzdeki yıl altın ve döviz üzerinde bir hani fiyat düşse de sonraki şeyde süre içerisinde yani 2022'nin belki sonuna doğru belki hani 6. 7. 8. aydan sonra bunlar üzerinde ciddi yükselme bekliyorum ben. Yani altına dediğim gibi <clears throat> küresel sermayenin baskısı olsa da tabii tamamen hani frenleyemezler. Belli bir müddet. Yani işte 2200-2400 dolar bandına onsunun çıkmasını bekliyorum. Şimdi fiyatların hani belli bir süre düştükten sonra stabil, yani belli bir bant içerisinde stabil gitmesini bekliyorum doların. Bu stabilleşme olduktan sonra hani düşeceğini de öngörerek, yani bugün altını ne diyelim işte şu anda <clears throat> baktığımız zaman gram altına 1790 civarında, işte bunun biraz üstü biraz altı gidip geliyor. Şimdi 1760'ın 1750'nin altına düştükçe kademeli bir şekilde alabilirim. Gelelim kripto sektörüne. Şimdi en son yaptığım yayında Bitcoin'in tüm piyasaya yön veren kripto para olduğu için fiyatının ayın 24'üne kadar hani 49 bin doların üstüne atması gerektiğini söylemiştik. O gün işte 47 bin doların üzerine tutunma çabası gösteriyordu. Kısa bir süre içerisinde kendini 48 bin doların üzerine attı. Şu anda 49 bin doların üzerine atıp Oradan bir miktar satış baskısı görüyor ama 49 bin doların da çok altına düşmüyor. Bu pozitif bir görüntü. Yani 49 bin doların üzerine kalıcılık sağladıktan sonra 50 bin doların, 50 bin dolar psikolojik bariyerdir. 50 bin doların üzerinde hani kalıcı olmasını bekleriz. Bunun için hani çok fazla bir süremiz yok. Ama eğer 49 bin doların altına düşmeden, yani 50 bin dolara yaklaşıp hani oraları zorlayarak girerse ayın 24'ünde pozitif bir görüntü oluşur. Dolayısıyla herkes bir hani yıl sonu rallisi bekliyor. Bu beklenti de bu rallinin olması yönünde olumlu etki edecektir. Dolayısıyla BİTCOİN arkadaşlar 52.500, hatta 52.500'ü geçtiğinin net teyit edilmesi için 53.000 doların üzerine kendini attığında muhtemelen hani piyasaya hızlı girişler olur ve beklediğimiz hani yıl sonu rallisi gerçekleşir. 52.500 doları geçtikten sonra artık risk iştahı artar, beklentiler yükselir. Bu da piyasaya para girişine sebep olur. Dolayısıyla bu para girişi efendime söyleyeyim güzel bir hani rally bize yaşatır. Şimdi altcoin'ler içerisinde Ethereum balinalarının yüklü miktarda Shiba aldığını görüyoruz. Shiba alınması nedenlerinden bir tanesi, şimdi Shiba Ethereum kuruyla alınan, en fazla alınan kripto para. Yani Shiba'nın hacminin büyük olması aynı zamanda Ethereum'un da fiyatının yukarıya çıkmasına hizmet ettiği için Ethereum balinaları Shiba'ya yüklenir ve Shiba'da şimdi hani bir rally sanki başlamış görüntüsü veriyor. Eğer Bitcoin'deki gidişat pozitif olmaya devam ederse Shiba'da bir rally muhtemelen görürüz. Yani işte 4-0 30'lardan başladı. İşte 38'leri gördü. Buradan hani 40'ın üzerine kendini atıp ta 50'ye kadar gidebilir. Matic'te hani güzel gelişmeler var. Bu mesela iki kripto para efendime söyleyeyim güzel gidiyor. Bunun altında KP3 ile benim söylediğim, çok yayıncının söylemediği, efendime söyleyeyim kripto parayı takip edenler eğer takip ettilerse güzel bir bantta hareket ediyor. Yani işte 900 doların üzerine kendini attı. 960-970 dolarları gördü ve buralara arkadaşlar düşünün, yani 700 dolara yakın bir yerden geldi. Şu anda hani 800 küsür 900 küsür bandına gidiyor. Alsat'tan bile hani güzel para kazandıracak hareketler yapıyor. AVAX efendime söyleyeyim her zamanki gibi hani yine güzel hareketlerine devam ediyor. Dolar bazında kendini 120 doların üzerine attı ve AVAX'ın ve Matic'in rekor yenileme ihtimalleri var. Değerli izleyenler, hayırlı akşamlar, bol kazançlar.